Göğsün en temel hareketlerinden bench press hareketini yapıyoruz. Burada barın ortası ağzımıza gelecek şekilde durduk. Aşağı yukarı omuz genişliği veya biraz daha geniş tuttuk. Göğüse indirdik, sert vurmayacağız. Bastık. Burayı tam kilitlemeye gerek yok. Çok hafif bükülü kalsın ki göğüs adalesinde kalsın. Nefes verdik. Normalden yavaş indiriyoruz. Normal kaldırıyoruz. Fırlatır gibi değil ve dirsekleri kilitlemeden yapıyoruz. Nefesimizi aldık. İterken nefesimizi verdik. Flat bench dumbbell fly hareketini yapıyoruz. Bu da göğüsün en temel hareketlerinden biri. Yarım bir çember düşünün. Bu çember üzerinde açarken dirsekleri büküyoruz. Göğsün yan taraflarını iyice hissediyoruz. Yukarı bastığımızda da göğüsü sıkıştırıp sert bir şekilde hissediyoruz. Tekrar daire, yarım daire açtık. Dirsekler bükülü. Hissettik, göğüs yanlarını ileri itip göğsü sertleştirdik. Flat bench dumbbell fly. Göğüs hareketlerinden decline bench press hareketini yapacağız. Decline bench press yani alt göğüs hareketi göğüsün alt kısmını daha çok etkiler. 15-30 derece civarında bir eğimle tuttuk. Aşağı yukarı omuz genişliği. Barı kaldırdık ve göğsümüzün alt kısmına indiriyoruz. Bu hareket trisepsi daha çok devreye sokar ve bench press'te olduğu gibi ön omuzlara çok yük binmez. Ayrıca çok daha ağır bir kiloyla bunu yapabiliriz. Günlük hayatta kullanmadığımız ya da normal programlarda çalıştıramadığımız göğsün alt kısmını bu hareket ideal bir şekilde çalıştırır. Yine alt göğüs hareketlerinden decline dumbbell press yapıyoruz. Dumbbell daha aşağıda çalıştıracağımız için bunun açısı bara göre biraz daha fazladır. Çünkü barı göğüse kadar indiriyoruz. Bunu biraz daha alta indirebiliriz. Yine burada trisepslerimiz çok daha devreye girer ve ön omuza bench press'te ya da üst göğüste olduğu gibi çok fazla yüklenmemiş oluruz. Alt göğüsün bench press'ten sonraki alternatif hareketlerinden biridir. Dumbbell'la yaptığımız hareket. Alt göğüs hareketlerinden dumbbell fly yapacağız. Decline dumbbell fly. Burada da yine daha alt göğüse vuran bir harekettir. Ve bunu yana doğru açıp alt göğüsü daha genişletebiliriz. Yukarıda da Presleyip sıkıştırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi olabildiği kadar aşağıda ve göğüsün yan tarafı ve alt göğüs çok daha iyi bir şekilde çalışıyor. Yine ön omuzlara fazla yük bindirmiyoruz. Yukarı ittiğimizde de trisepsimizi etkiliyor bu hareket. Alt göğüs için alternatif hareketlerden biri. Cable cross hareketi. Hamza onu yapacak. Bunu değişik açılardan yapabiliriz arkadaşlar. Altta, ortada veya üstte. Bu göğüs bölgesine açıyı değiştirdiğimiz için farklı şekillerde vurur. Ama biz aşağıya yakın yapalım ilk başta. Bunu da minimum 3 set, 4 sette yapabilirsiniz. 12 veya 8 tekrar aralığında ikinci hareketimizi bu şekilde 3-4 set yaptıktan sonra tamamlamış olacağız. Incline bench press üst göğüsle ilgili bir harekettir bu. Sehpamızı ayarladıktan sonra tutuşumuz yine omuz genişliği veya biraz daha geniş. Göğsümüzün burasına, yani ne çene altına ne karnımıza yakın olmasın. Şuraya, bu bölgeye inecek şekilde. İndirirken daha kontrollü ve yavaş yukarı nefes vererek kaldırıyoruz. Bunda da 4 set civarında yapabiliriz. Sabit kiloya da yapabiliriz veya biraz önce konuştuğum gibi piramit şeklinde kiloyu artırıp tekrar düşürerek de setleri yapabiliriz. Incline bench press idi. Göğüs hareketimizin son hareketi incline bench dumbbell fly. Bu şekilde bir yarım daire düşünün. Bunun üzerinde dirsekleri açarak indirdik. Yukarı doğru nefes verdik, sıkıştırdık. Bunun yerine incline dumbbell press de yapabiliriz. Ya bunu ya bunu yapabiliriz. Veya çok istiyorsanız ikisini birden ekleyebilirsiniz. Son göğüs hareketimiz bu.
Uyuma kalk, işine bak. Kanını canını dişine tak, dişini tak, işini yap. Peşine bakalım bir kural. Kanına buranı bu bir kural. Yapamaz diyenler büyük kural. Atalım baba yıldızı tura. Basalım omuzlarına kola. Hadi yola, dikine bak. Makara kukara değil olay. Yiyemez sporu dile kolay. Yaramaz işi tabii ki halay. Dediler bay bay, dediler bay bay. Boş ver kafanda boşalırsın patlar. Yoksun bu patlar, anca iki laflar. Ruhlar gibi her sabah bu laflar. Hadi bunu yaslan, paslar. Varsa üstü bana Pasta yaş gününde bile yok yaş pasta. Kaslan ya da sen hep kal hasta. Enseni haşla, body bambaşka. Erken ya da belki de geç yaşta. Laf laf değil, hadi kafadan başla. Olayım dominasyon. Sırt bacak bir de 3 set deadlift. İşiniz bad, gücünüz ad. Barfix'i biliyorsun neremize çektik. Evet ama çek. Bu bir tek. Sırrını kesmiş. Yine yeni bir gururu ek. 40 kilo dumbbell'ı tut, hadi manevi kanadına çek. Bırakımı dinle ve harekete geç. Yükselecek misin tarafını seç. Tamam hadi geç. Aramıza geç. Yeni şey gelecek sana da bir No pain kardeş, no gain no press. Tek başına da basmak değil eş. Bugün leg press, homie, yarın bench press. Testini çıkabilir, şekeri de kes. Yok hemen pes, bu tamam what's next. Kardiyosuz bir yarım fast flex. Kaldı bir offset belki de direkt. Dinle ve zıpla bu müzikte. Güç arındırmam koreografi play. Yok şart face amacını vazgeç. Yağları yak kategori atlet. Şafak dönüyorum kardeş. Yeni ulan motivasyon. Yapmam ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Ulan motivasyon. Yapmam ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol.